Arkadaşlar merhaba. Nihayet üç haftanın sonucunda bu görmüş olduğunuz beş yüzlük puzzle'ı yapmış bulunmaktayız. üç hafta gibi bir zaman aldı bu puzzle. Çocuklar bir hevesle bunu açtı, koydu masaya. Ee, ama sonra işte bilgisayar oyunları, telefon oyunları derken işte gelip üç beş parça koyup bırakıyorlar. üç beş parça koyup bırakıyorlar. Biraz motive ediyoruz, biraz düzüyorlar derken e, böyle üç haftada biz bu puzzle'ı bitirdik. E, böyle enteresan bir şey oldu. Ve bu puzzle e, çok enteresan bir hobi, bir hobiymiş arkadaşlar. Ben aslında çok e, yaparken sıkılıyorum. <laughs> E, çok kolay gelmiyor benim için ama benim bir kardeşim var. İnanılmaz puzzle'lar yapıyor. E, ve bazen e, on bin e, ve yirmi bin gibi e, böyle e, şeyler yaptı. Yani bin, beş yüz, bin gibi şeyleri neredeyse beş dakikada yapıyor desek yeridir yani. Defalarca puzzle yaptı. Birçok insana puzzle yaptı ve kendine de e, çok büyük parçalardan puzzle'lar yaptı. Bu da enteresan, tutkulu bir hobiymiş arkadaşlar. E, hobi deyip geçmeyelim. E, bunu yaparken benim aklıma şey geldi. E, bu puzzle nereden çıktı, nasıl çıktı, kim icat etti, e, kim niye bu puzzle'ı yapar? Bunların üzerine bir araştırma yapmak istedim. Bende de böyle bir enteresan bir e, şey var. E, bir şeyin kökenini, işte tarihini e, öğrenmek isterim. Nereden nasıl geldiğini, işte ne işe yaradığını e, öğrenmek isterim. E, burada şunu gördüm arkadaşlar. Yani bu puzzle sadece bir hobi değil. Müthiş bir endüstriymiş arkadaşlar. Yani gerçekten hani kelimenin deyim yerindeyse bir endüstri imiş. Ee, böyle tarihine bakınca enteresan bir e, geçmişi var arkadaşlar. E, şimdi şöyle Google'da yaptığım anla, e, araştırmaya göre bu puzzle ilk e, bin yedi yüz altmışlarda ortaya çıkıyor arkadaşlar. bin yedi yüz altmışlarda e, İngiltereli John Spilsbury diye bir adam İngiltere haritasını maun levha üzerine yerleştirip ilçe sınırlarını el testeresiyle kesmiş. E, kutuları çocukların monte etsin diye e, böyle kalıp kalıp şeklinde, hani bugün küçük çocuklara da biliyorsunuz böyle basit şeyler yapılıyor ağaçtan. E, o şekilde e, kararsız harita diyorlarmış o zamanlar bunun adına. E, dolayısıyla böyle bir e, oyuncak icat etmiş. Aslında başlangıçta bir oyuncak gibi e, ortaya konulmuş ve kırk yıl boyunca kırk yıl boyunca Hollanda dahi bu fikir kopyalanmış, çeşitli ülkelerde yapılmaya başlanmış arkadaşlar. Şimdi gelelim on dokuzuncu yüzyılda başlarında sadece zengin çocukları eğitim için basit kesimlerle yapılan puzzle'lar olmuş. Burada da şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir sınıf farklılığı var. Hani zengin çocuk, yoksul çocuk gibi. İşte o zaman işte on dokuzuncu yüzyılın başlarında zengin çocukların eğitimi için kullanılan bir araç haline gelmiş arkadaşlar bu puzzle. Yüzyılın sonlarına doğru kesim teknikleri ve baskı teknikleri de bir iyileşme olmuş arkadaşlar. Dayanıklı, renkli, karmaşık resimler üretilmeye başlanmış. Bu iyileştirmeleri şöyle söyleyebiliriz o dönemde. İşte pedalla çalışan dekapaj testeresi mesela geliştirilmiş. İnce ahşap yerine, levha yerine işte üzerine ince ahşap levha gibi şeyler icat edilmiş. Sonra baskı şeyinde iyileştirmeler, baskı yapımında bir iyileştirmeler olmuş o dönemlerde. Sonra bin sekiz yüzlü yılların başında özellikle bir dönüm noktası var arkadaşlar. Alman mobilya satıcısı Rafael Tusk ve iki oğlu bu mobilya işleriyle uğraşırken bu puzzle işine de el atıyorlar arkadaşlar. Ve deyim yerindeyse yani yüz yılı belirliyorlar arkadaşlar. Yani yüz yılı belirleyecek teknikler geliştiriyorlar. Bunlar işte çok çeşitli renkli konular puzzle'a basmaya başlıyorlar. Sonra pahalı ağaç yerine kalın karton, mukavva gibi şeyler kullanmaya başlıyorlar. Sonra ilk kez o tarihte şöyle örneğin puzzle'ın bir görüntüsünü kutunun üzerine koymaya başlıyorlar arkadaşlar. Önceden bu şekilde ayrı ayrıymış ve bütün resmi bu şekilde ilk kez kutunun üzerine koyarak basım yapmaya başlamışlar. Dolayısıyla bu bin sekiz yüzlü yıllarda inanılmaz bir gelişme olmuş bu şeyde. Aynı zamanda bu Alman Rafael Tusk dediğimiz adam ticari Noel kartları var. Eskiden biz de yazardık işte yılbaşı kartları. Onların gelişmesinde de çok etkili olan bir adammış arkadaşlar. Şimdi yüzyılın, yirminci yüzyılın gelince yirminci yüzyıla Rafael Tusk ve ailesinin bu fikirleri arkadaşlar Amerika'da acayip derecede kabul görmüş. Yani bin dokuz yüz sekizde çılgınlık derecesine ulaşmış arkadaşlar bunlar.
İngiltere'de de zenginler bu yapboz olayına el atmaya başlamışlar. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda bir durgunluk zamanı olmuş. Ve bin dokuz yüz yirmi dokuza gelince, işte Birinci Dünya Savaşı bitip de bin dokuz yüz yirmi dokuzlara gelince, biliyorsunuz o zaman da büyük bir şey var, küresel durgunluk zamanıdır. Düşün yani bin dokuz yüz yirmi dokuza geldiklerinde sadece ve sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde haftada iki milyon puzzle satılıyormuş arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani bin dokuz yüz yirmi dokuzdan bahsediyoruz. iki milyon puzzle satılıyormuş. İşte bin dokuz yüz otuz üçlerde yine yeni kesim teknikleri e, geliştirilmiş. E, ve e, o tarihten bu yana da bu kesim teknikleriyle ilgili çok fazla bir e, değişiklik olmamış. Ama bin dokuz yüz ellilerde üretim tekniğiyle ilgili, yani işte basım teknikleriyle ilgili e, yeni gelişmeler olmuş ve olur budur da e, bu teknikler kullanılıyor. Fakat e, işte bu basım tekniklerinin gelişmiş olmasından dolayı iyi kalitede işte kağıtlar, e, ondan sonra e, sanat eserleri, fotoğraflar, e, manzara, doğa resimleri ve bunlar gittikçe çeşitlenmiş. Dolayısıyla e, şu anda dünya üzerinde ne kadar bir puzzle satılıyor, bunun üzerine herhangi bir şey bulamadım ben. E, yaptığım bir kısa süreli bir araştırma oldu. E, şu anda öyle bir şey bulamadım ama hani şöyle düşünün. E, bin dokuz yüz otuzlarda sadece ve sadece, yani bin dokuz yüz yirmi dokuzda sadece ve sadece de e, bir haftada Amerika'da iki milyon tane puzzle satıldığını düşünürseniz müthiş bir endüstri arkadaşlar. Yani e, inanılmaz bir endüstri boyutuna gelmiş bu. E, böyle de bir puzzle'ın tarihi var arkadaşlar. Yani önce bir oyuncak gibi başlıyor, sonra zengin çocukların eğitimi, sonra insanların işte eğlence, e, ve hobisi haline gelen bu puzzle, e, bugün bu şekilde gördüğünüz gibi işte fotoğraflarınızı bile yapıp kesip puzzle haline getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Puzzle'ın kısa tarihi bu. Bu puzzle'ı yaparken işte aklıma geldi. Dedim ki ya bunun şeyini bir araştırayım. Bu nereden çıktı, nasıl çıktı? İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir, dediğim gibi, e, sektör. Yani şöyle bir puzzle'ı elli altmış liraya alıyorsunuz. Düşünün. Yani sadece bin dokuz yüz otuzlarda Amerika'da bir haftada iki milyon satılıyorsa iki milyon çarpı elli lira, iki milyon çarpı altmış lira derseniz dünya üzerinde milyar dolarlık bir sanayi olmuş arkadaşlar bu. Milyar dolarlık sanayi. Ne kadar basit yani, şuradan bakın. Şöyle bakın, şöyle küçücük parçalar milyar dolarlık sanayi haline gelmiş arkadaşlar.
İşte bazen bazı fikirler, buradan madem öyle bir şey verelim, basit bir fikir gibi gelebilir. Sonra bu basit bir fikir e, yaygınlaşır ve dünya üzerinde inanılmaz bir boyuta ulaşabilir arkadaşlar. Önemli olan iyi bir fikir bulmak, önemli olan iyi bir fikir geliştirmek. Yani internet oyunlarına bakıyorsunuz. İşte örneğin Facebook gibi, Instagram gibi şeylere bakıyorsunuz. Bunlar başlangıçta bir fikir, sonra geldiği boyutlara bakın arkadaşlar. Yani Facebook'un üye sayısı dünyanın birçok ülkesindeki ne milyarları buldu yani. Ülkeleri boş ver, ülkeleri kıyaslamayalım. Yani e, enteresan bir fikir bulduğunuzda bu fikir bazen e, öyle bir büyüyebilir ki e, dünyalar bunu sahiplenir. Bu puzzle'ı da e, deyim yerindeyse dünya sahiplenmiş. Dünyanın her yerinde bu puzzle yapılıyor ve bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda enteresan konularla buluşmak dileğiyle hoşça kalın.